Hadi Eymoş, yarışa var mısın? Çok yavaş kaldın ya.
Ya dur, sen en önden başladın, bana yarış teklif ediyorsun, beklesene.
<laughs> Hayır, ablalar geçilmez oğlum, sen bunu öğrenemedin mi? Ya niye vuruyorsun ya?
Geçerim lan geçerim. Buradaki en hızlı benim, en hızlısı benim.
Kesin sensindir. Ha ha, gel bakalım şimdi sen görürsün. Bak bu elimdekini görüyor musun?
Neymiş o, neymiş? Aa, bende de var ki ondan.
Hop! <laughs> En hızlısı benim.
Aa!
Beni asla geçemezsin.
Ana ne buldum lan?
Ne buldun? Geliyorum.
Oha, çabuk buna bakman lazım, çabuk gel.
O ne? O ne? Ver bakayım. O bu ne?
Bak bir şapka buldum, al taksana.
Aa, inanamıyorum. Bu şapkayı denize mi atmışlar?
Evet, tropikal bir şapka tak. Oo, çok güzel oldu ha.
Aa, şuna bak. Hemen babama gösterelim. Hey baba, neredesin?
Babalık.
Buradayım çocuklar.
Aa, baba ne yapıyorsun ya? Nereye gidiyorsun?
Ha, denizi dolaşıyordum.
Biz de Eymoş'la yarış yapıyorduk.
Yani vaktinizi boşa boşa harcıyordunuz.
Ya ne boşu baba, ne yapalım denizde ya? İşte geziyoruz. Sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Bugün ne yapacaksın? Bak şapkam nasıl?
Çok güzel olmuş. Ben de bugün Bay Yengeç'le buluşacağım.
Bay Yengeç'le mi?
Bay Yengeç mi?
Bay Yengeç'in ne işi var ya? Ha, ben tanıyorum, sen tanımazsın.
Ya çocuklar, o ne yapacakmış biliyor musun? Denizdeki bütün canlıları toplayıp toplantı yapacakmış.
Toplantı mı? Aa, Bay Yengeç geliyor.
Ne?
Bay Yengeç merhaba.
Aa, Bay Yengeç.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Bay Yengeç. Bugün bir toplantı yapacakmışsınız. Biz de gelebilir miyiz?
Üzgünüm çocuklar. Toplantı sadece yetişkinler için.
Yetişkinler için mi? Ya baba ben de yetişkinim. Ben de büyüdüm ya.
Hayır çocuklar, siz daha çocuksunuz.
Ya nerem çocuk ya, nerem çocuk. Şuna bak, kocaman
Merak
Ne alaka?
kız oldum.
etmeyin.
Koskocaman olmuşuz işte.
Ya bir durun, merak etmeyin. Büyüyünce gelirsiniz. Hadi gidelim toplantıya.
Siz önden gidin Bay Yengeç, hemen geliyorum. Çocuklara bir şey demem lazım.
Hadi hadi çabuk olun, çabuk olun, beni bekletmeyin.
Ya of ya.
Çocuklar çocuklar dikkatli olun, tamam mı? Burada bir tane balıkçı teknesi varmış.
Ne?
Balıkçı teknesi mi? Tamam baba. Onun yanına gitmeyeceğiz, merak etme. Eymoş, gitmeyeceğiz. Evet biz buralardayız zaten.
Bir dakika bir dakika ya.
Avlanmaya gelmişler. Sakın yakalanmayın, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Avlanmaya mı? Aa, Eymoş duydun mu?
Bu insanlar balık eti falan mı yiyor? Ne yiyorlar? Ben anlamadım ki bu işi.
Aa Eymoş sen bilmiyor musun? Balıkları yiyorlar insanlar. Hatta yani dışarı çıkarsak bizim için çok tehlikeli. O yüzden buradan hiç dışarı çıkmıyoruz ya.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Böyle bir kenardan yaklaşsak bir izlesek, çok merak ediyorum. Hiç insan görmedim çünkü.
Hayır, hayır, yaklaşmak yok. Kesinlikle çok korkuyorum. Ben yapamam Eymoş. Sen yapacaksan yap.
Evet tamam, ben yapmaya gidiyorum.
Hayır, ablanın lafını dinlemeyecek misin? Bak babam da dikkatli olun dedi. Niye bizi dinlemiyorsun?
Ama bugünler sular çok sıcak ve çok sıkıcı. Ne yapabiliriz ki başka?
Bence babamları takip edelim. Ne diyorsun? Biz de toplantıya gizli gizli katılırız.
Olabilir, bir şey diyeyim mi? Bu çok mantıklı bir şey.
Gel gel, bu tarafa gittiler. Benim peşime gel. Oh.
Geliyorum, geliyorum.
Aa, dışarıda kimse yok. Ben baktım şöyle, hiç tekne mekne göremiyorum.
Bak bak bana bak nasıl zıplıyorum. Bak suyun yüzeyine çıkıp hop geri geliyorum.
Aa, bu çok tehlikeli. İnsanlar bizi görebilir. Bence böyle şeyler yapmamamız lazım.
Aa, of ya, of ya. Yok o görecek, yok bu görecek, hiçbir şey yapamıyoruz.
Hadi gel peşime gel. Babamlar bu tarafa doğru Gitti.
Geliyorum.
Eymoş sanırım kaybolduk. Oh, sakın o tarafa gitme.
Aa, neden?
Aa, orada bir balıkçı teknesi var. Gerçekten var Eymoş, görüyor musun?
Hayır bir dakika, orada hiçbir şey görmüyorum. Birazcık daha yakından bakmam lazım.
Hayır, kesinlikle oraya gitmeyeceksin. Yasaklıyorum Eymoş, gitme.
Bakıyorum. <gasps> Aa, bu gerçekten de bir tekne.
Ve orada bir tane balıkçı var, görüyor musun? Balık tutuyor, bizim türümüzü tutuyor. İnanamıyorum.
Geliyorum. <laughs>
Sakın oraya gitme ablacığım. Gel geri dönelim.
Hayır, ben o balıkçı teknesini denerim bir kere, tamam mı? Bir daha tuttuğuna pişman olur balık.
Hayır, biz öyle bir şey yapamayız. İki tane deniz kızı ne yapabilir Eymoş? Sakın sakın yaklaşma.
Biliyorum bu çok tehlikeli ama ben risk almam lazım. Şu anda risk almak istiyorum.
Ne riski alacaksın ya? Ne riski? Çok tehlikeli. Ben geri dönüyorum Eymoş.
Dur dur dur, hayatımda ben hiç insan eli değmiş şeylere dokunmadım. Bir kere teknenin altına dokunup kaçsak olmaz mı?
Aa, bu çok tehlikeli ya. Yapabilir miyiz acaba? Ne diyorsun?
Demek ki yapabiliriz. Bak sen de beni takip ediyorsun. Hadi şuna dokunup kaçalım.
Tamam tamam, bir dakika bak, dokunup kaçacağız, tamam mı? Bu biraz havalı olacak.
Hayır hayır, lütfen dokunacağım.
Ben dokunacağım, ben dokunacağım.
<laughs> Dokundum.
Aa, ya, aa, ben de dokundum. Ah, balıkçı, balıkçı beni gördü.
Aa, orada bir tane deniz kızı var.
Lan.
Ah, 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 hayır, hayır Eymoş, kaç sen kurtar.
Onu yakalamam lazım. Çok değerli bu. Gel buraya bakalım.
Hayır. Ah, lütfen beni bırak balıkçı.
Gel buraya. Gel buraya.
Hayır hayır, bırak
Aa,
<laughs>
kardeşimi.
oltasını bana verdi bir de. Hayır balıkçı, ne yapıyorsun? Bıraksana beni.
Seni var ya çok pahalıya satarım.
Hayır. Eymoş sakın yukarı gelme, sakın. Aa, beni yakaladı.
Aa, sen kimsin lan?
Eymoş ne yapıyorsun?
Aha bir alana bir bedava mı lan burası? Gel bakalım sen de.
Ne bedavası lan? Bırak lan beni, bırak. Ben suda senden daha güçlüyüm.
Hayır.
Gel buraya gel gel.
Ha, lan tuttu beni.
Eymoş seni de yakaladı.
<laughs> Gel
Ha, ne yapacağız şimdi, ne yapacağız?
Ya ne yapacağız?
bakalım şuraya.
<laughs> Ne yapacağız ya?
Oh tamam.
Ben sana demiştim, dokunmayalım demiştim.
<laughs> Nefes alamıyordum az önce sudan çıktığım için. Ne yapıyorsun pis balıkçı?
Paraya para demeyeceğim bugün.
Balıkçı lütfen bizi bırak, ne olur.
<laughs>
Bizim bir ailemiz var, ne olur. Baba, baba kurtar bizi.
Babamın sözünü dinlemeliydik.
<laughs> Baba.
Çocuklar, çocuklar neredesiniz?
Baba sakın buraya gelme baba.
Ya sizin teknede ne işiniz var?
Baba sakın buradan uzaklaş. Burada bir balıkçı var, bizi yakaladı, git buradan.
Aha iki tane üç tane olacak. Sen de gel bakalım buraya.
Hayır.
Lan bırak beni, gideceğim buradan.
Lan!
Baba uzaklaş. Baba uzaklaş, gelme.
Gel buraya gel gel.
Ay boş başımızı belaya soktuk.
Ha, ne yapacağız?
Aa, çocuklarımı kurtaracağım. Geliyorum, geliyorum.
Baba gelme. Eymoş burayı kırabilir miyiz?
Gel buraya gel buraya gel. Ya seni de yakaladım.
Aa, hiçbiri kırılmıyor, kırılmıyor. Senin yüzünden oldu, senin
Bana ne vuruyorsun?
<laughs>
Kırılmıyor burası.
yüzünden oldu. Baba ne yaptın?
Ben size demedim mi bu tekneye yaklaşmayın diye ya?
Sen niye yaklaştın? Sen niye yaklaştın?
Ne için yaklaşacağım? Sizi kurtarmak için yaklaştım tabii ki de Eymoş.
Baba Eymoş yüzünden oldu. Teknenin altına dokunalım dedi. Yarış yaptık, sonra buraya geldik.
Aa Eymoş, niye ablanı dinlemedin sen?
Ben ne bileyim ya, çok çok merak etmiştim tekneyi.
Balıkçı bey lütfen bizi bırakın. Bizden size yar olmaz. Bizim etimiz de çok kötüdür. İğrenç kokar değil mi çocuklar?
Evet biz çok kötüyüzdür. Etimiz çok kötüdür. Baba bir şey desene ya.
Baba bir şey söyle.
Ya ne yapalım çocuklar, ne yapalım bilmiyorum ki ben piyasamızı.
Balıkçı bey lütfen bizi bırakın. Size yalvarıyorum. Ben burada kalamam. Benim klostrofobim var.
Hayır hayır, sizi bırakmayacağım, satacağım. Şu arkadaşımı da bir arayayım sorayım ya.
Hayır. <laughs> Mahvolduk. Mahvolduk.
Neredeyiz biz? Neredeyiz? Neredeyiz çocuklar?
Baba resmen bizi akvaryuma koymuşlar. Aa, şapkamı da çalmışlar.
Vay pislikler, şuna bak.
Hı?
Bir de oradan bön bön bakıyor bize.
Balıkçı niye bizi buraya getirdin? Burası da neresi?
<laughs> Akvaryuma ne kadar yakıştınız be siz?
Hayır lütfen bizi bırak. Burası ne? O baba.
Balıkçı Şahabettin misin nesin?
Bıraksana lan bizi.
Bırak lan bizi.
Kırarım burayı. Kırarım.
Baba biz balığız. Burayı kıramayız. Balıkçı bey lütfen bizi bırakın. Size yalvarıyorum ne olur.
Hayır, sizi bırakmayacağım, satacağım.
Ya satmayın bizi. Bizi satacakmış Eymoş, ne yapacak? Aa, bunlar ne?
<laughs>
Burada kuru kafa var. Hayır bizden önceki balıklar.
Hayır deme öyle, sussana.
Ne kadar pis burası ya.
Aa, nefes alamıyorum, nefes alamıyorum. Buradan bir çıkış yok mu? Baba buradan hiçbir yerden çıkış yok. Aa, bu ne? Bu ne? Aa, pislik adam buraya ne koymuş?
Hı?
Çıkamayacağımızı biliyor tabii.
Bizi buradan mı besleyeceksiniz lan?
Of.
Hey balıkçı bey biz acıktık. Bize yem verin. Evet yem ya. Baba biz ne yiyeceğiz?
Ne? Acıktınız mı?
Evet acıktık. Evet bize bir şeyler verin.
Ha, alın bakalım, durun durun geliyorum. Alın şu balıkları yiyin.
Bize balık mı veriyorsun ya? Biz balığız
Al al al
Oğlum balık balıkla mı
zaten.
al al al.
beslenir lan?
Balık balık mı yer ya? Terbiyesiz adam. Al bunları sen ye.
Başka bir şey yok. Yiyeceksiniz onları.
Baba şuraya bak, kocaman bir balıkçı. Şuraya bak, bir sürü balık var burada.
Evet evet, kocaman var ya, buraya ne kadar müşteri geliyordur.
Hı?
Bizi hemen satın alırlar.
Bir de pislik. Evet kocaman yapmış burayı, kocaman.
Aa, bizi kim satın alacak? Ya böyle garip bir çocuk satın alırsa, ya bizi hiç beslemezse. Ha, baba.
Hayır, sakın öyle bir şey deme. Sakın öyle bir şey deme.
<laughs> Aa, ben özgürlüğümü geri istiyorum.
<laughs> Ne yapacağız?
Ben akvaryumda yaşayamam.
Oy benim canım balıklarım ya.
Aa, şuna bak, canım balıklarım diyor, hem de bizi satmaya çalışıyor.
He?
Pislik adam.
Of ya of.
Lan bir dakika, müşteri geldi, baksanıza şuna.
Müşteri mi geldi? Aa, bunlar kim ya?
Vay vay Demet abla hoş geldin.
Hoş bulduk amcacığım.
Benim torunum Berk bir tane balık istiyor da balık almaya geldik.
Balık, balık, balık.
Ne?
Vay sen şu Berk'e bak ya. Büyüdün de balık mı bakacaksın sen?
Evet evet amcacığım, balık beğeneceğim. Bana en iyi balıklarını gösterir misin?
Ya bak şimdi Berk'im, burada tropikal balıklarım var.
Balık, balık. Daha iyisini göster, daha iyisini.
Berkçiğim, tropikal balık alalım işte, küçük küçük akvaryumda beslersin.
Bakayım şöyle. Yok ya,
Çocuklar saklanın.
<laughs> Balık mı yeniyor
ben bunları beğenmedim.
Saklanın, saklanın, saklanın.
bunlar?
Şurada da şöyle deniz kızlarımız var Berk'im, ister misin?
Hayır, hayır, hayır.
Deniz kızı mı? Tabii ki isterim. Babaanne lütfen bunları alalım.
Eymoş şu çocuğun tipine bak baba, salyası akıyor ağzından.
Hayır, hayır, sakın bu bizi
<laughs>
Deniz kızları,
almasın.
Lütfen.
deniz kızları. Babaanne alalım bunu lütfen.
Hayır, hayır, bizi almasınlar lütfen, bizi almasınlar.
Demet ablam, bunların tanesi 3000 zümrüt.
3000 zümrüt mü? Ama bende Sadece 1000 zümrüt var Berk'cim. Daha ucuz bir balık alsak olmaz mı?
Olamaz olamaz, ben bunu istiyorum.
Ya pis çocuğa bakın ya, bir de ağlıyor baba. Eymoş bir de ağlıyor ya.
<laughs> Lütfen satmasın.
Ağlasın orada, bırakın ağlasın.
Ağla ağla pis çocuk.
<laughs> Çok üzülüyorum. Ben istiyorum deniz kızlarını.
Balıkçı Bey gördünüz.
Efendim Demet abla.
Çocuk çok ağlıyor. Yani 1000 zümrüte vermez misiniz?
Ya Demet ablam olmaz. Bunlar çok pahalı, çok değerli.
Verme bizi balıkçı, verme lütfen verme. Berk'cim yapacak bir şey yok yavrum, sana başka bir şey alayım ha.
Olamaz, ben deniz kızlarını istiyorum.
Berk'cim yürü bak, ben sana PlayStation alacağım, tamam hadi gel oğlum.
Ya of, tamam ya, tamam ya, lanet olsun ya.
Oha inanmıyorum ya.
Hadi görüşürüz Demet abla.
Aa, bundan kurtulduk ama illaki başka müşteriler de gelecek baba, o zaman ne yapacağız?
O zaman ayvayı yedik. Hele bir de zengin müşteri gelirse var ya.
Hayır.
Aa, evet.
Ayvayı yemedik.
Nasıl yemedik?
Ne yapacağız biliyor musunuz? Şu toprakları kırın şuradan. Kırın kırın kırın. Bak ne yapacağız biliyor musun? Şu cama koyacağız.
Ne yapıyorsun Eymoş?
Ne yapıyorsun Eymoş ha?
Bizi görmeyecekler.
Çok mantıklı gerçekten. Bak hiç gözükmüyoruz şu an. Hiç hiç gözükmüyoruz
Ha, bir akıllı
<laughs>
bak.
sensin Eymoş.
Of ya, ne yapacağız o zaman? Bir fikir verin.
Balıkçı Bey, balıkçı bey bir bakar mısınız?
Ne oldu ya? Ne var? Söyle bakayım.
3000 zümrüt az değil mi? Siz bizi 10.000 zümrüt yapın. Biz çok değerliyiz değil mi baba? Bir şey söylesene baba, bir şey söyle.
Evet ya, bizi 10 bin yapın, hatta 15-20 bin falan yapın.
Balıkçı.
15, 15 evet.
Bak altın sarısı kuyruğuma bak. Bak nasıl da güzel dönüyor.
Evet evet, bakın benimki de mor.
Ya kardeşim sizin piyasanız 3000 daha üstü olmaz.
Of ya, of of.
Balıkçı, balıkçı, bana bak balıkçı.
Vay Osman abim hoş geldin.
Aa baba görüyor musun? Bu Osimhen değil mi?
Ayvayı yedik, ayvayı yedik, kesin alır bizi.
Evet tanıyorum ben bunu.
Kesin alır bu, kesin bu çok zengin ya.
<laughs>
Bana bak balıkçı, bana en iyi balığı ver.
Ha, tamam tamam Osman abim şurada bak deniz kızlarım var ister misin?
Allah.
Hayır, Osimhen bizi isteme. Ne yapalım biliyor musunuz? Benim aklıma bir fikir geldi, aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi? Ne geldi?
Ne geldi kızım, çabuk söyle.
Fenerbahçeliyiz diyeceğiz, tamam mı? Fenerbahçeliyiz, üçümüz de Fenerbahçeliyiz.
Tamam tamam öyle diyelim.
O balıkçı, bunlar bir de konuşur mu?
Osman abim tabii ki de konuşur bunlar.
O senin adın ne?
Benim adımı ne yapacaksın? Pis Osimhen, ben Fenerbahçeliyim tamam mı? Benden uzak duracaksın.
Sen Fenerbahçeli?
Evet ben Fenerbahçeli, tamam mı? Fenerbahçeli. O yüzden aslında Fenerbahçeli değilim. Ben de Galatasaraylıyım ama olsun.
Fenerbahçeliyiz bak, sarı kırmızı bize lan Galatasaray mıydı bu?
Ama Fenerbahçeliyim. Evet.
Ben bugün 3 gol atmak ve ben balık almak.
Balık mı almak? 3 gol mü atmış ya? Bu adam hiç durmadan gol atıyor ya.
<laughs>
Osimhen Bey size bir şey söyleyeyim mi? Ben Fenerbahçeliyim, bir de çok pis kokuyorum değil mi? Babam da var ya leş kokuyor, iğrenç kokuyor.
Evet iğrenç iğrenç.
Babam bir suya giriyor, su yemyeşil oluyor biliyor musunuz?
Ey de balıkçı, bu balıklar ne kadar iğrenç.
Ya Osman abim temizleyip veririm ben sana merak etme.
Ey balıkçı, ben bu balığı da almam, seni balıkçından bir dakikada durmam ben.
Durma durma, bak suya kaka yaptım.
Ya Osman abi başka bir şey vereyim gitme ya.
Ben gidem buradan.
Gidiyor lan, gidiyor baba, kurtuldu.
<laughs> Ne oldu lan Simen ne oldu?
Oh be, sonunda be.
<laughs> Gol attık sana.
Az daha Osimhen'in deniz kızı olacaktık. Aslında iyi olabilirdi ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ben buradan bir şekilde kaçacağım.
Nasıl kaçacağız? Var mı aklına bir plan kızım?
Şu anlık yok ama illaki gelecek baba. İllaki bir şekilde aklımıza gelir değil mi?
Bir şekilde kaçacağız.
Aha çocuklar baksanıza bir tane daha müşteri geldi.
Hayır hayır.
Rize'den çıktım yola, varamam yollara. Aa, müşteri gelmiş ya.
Beyefendi, beyefendi ben balık alacaktım da. Neleriniz var bakayım şöyle.
Melis Hanım şu an çok güzel elimde bir şey var.
Ne var ha? Göstersenize, bunlar mı yoksa?
Bakın burada birbirinden güzel 3 tane deniz kızı var.
Ay bunlar ne kadar güzel. Çok dekoratif. Benim odama çok yakışır.
Ben taşım bak duruyorum böyle kıvraşmıyorum hiç.
Sana 3 tanesinin güzel bir fiyat çekerim Melis Hanım şimdi.
Ay balıkçı bey cidden mi? Ne kadara bırakırsınız 3 tanesini?
Sana 6000 zümrüt olsun.
Aa, 6000 zümrüt mü? Yuh be adam, sen ne diyorsun? Pataklarım lan seni. Ha?
Ya zaten tanesi 3000 zümrüt ya Melis Hanım, ne diyorsunuz?
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bu kokoştan nasıl kurtulacağız ha?
Bilmiyorum ki bilmiyorum. Acaba değişik değişik hareketler mi yapsak?
Buldum, buldum. Buldum, buldum, buldum. Ulan ben ne kadar zekiyim be. Sen şimdi kabadayı gibi davranacaksın, tamam mı?
Ne buldun ne?
Kabadayı gibi. Böyle bunlar o tipleri hiç sevmez. Nefret eder onlardan.
Tamam tamam çocuklar, o iş bende.
Oo.
Tamam hadi davran bakayım baba, koş.
Evet Melis Hanım, sen bizi almıyorsun tamam mı?
Ay bu ne kadar kaba saba bir adam be. Böyle deniz kızı mı olur?
Ben deniz kızı değilim, deniz adamıyım ha.
Bana bak lan Melis. Eymoş bir şey desene. Ne kadar çirkin lan senin saçın.
Bana bak lan Melis, bak beni koyduğun akvaryuma kırarım, evini de taştırırım.
Biz var ya çok belalıyız ha.
Lan müşteri öyle davranmasanıza.
Sana mı soracağız lan balıkçı?
Evet bana bakın Melis Hanım. Saçınız çok çirkin. Gözünüz çok çirkin. Makyajınız da iğrenç olmuş. Tamam mı? İğrenç birisiniz. Kırarım lan ağzını burnunu. Ben gidiyorum, bu balıkta falan istemiyorum. Böyle balık olmaz olsun be adam. Ne biçim bir müşterisi.
Ya Melis Hanım gelin ya gelin, başka bir şey vereyim.
<laughs>
Ulan var ya sizin yüzünüzden bütün müşteriler gidiyor, ağzınızı burnunuzu kıracağım sizin.
<laughs>
Aa, bir şey söyleyeceğim bak.
Sal bizi sal balıkçı sal.
Şuradaki balıkların yemi bitmiş. Balıkçı bey siz oraya gitsenize.
Az önce verdim ben onları ya. Aa, şuradakileri vermedim.
Hadi yürü ya abi, yürü ya, yürü ya, yürü.
Gel bakayım, gel gel.
Of.
Aynen aynen.
Bu beladan da kurtulduk baba ama yani başka birileri de gelebilir tabii ki, bilmiyorum.
Şu an yapılacak en iyi şey ne biliyor musun? Çok iyi kalpli birinin gelip bizi doğaya salması.
Aa doğru. Belki de öyle bir şey olabilir. Of çok yoruldum ya. Ben birazcık şurada oturayım ya baba. Oturamıyorum da ayaklarım yok. Of ya.
La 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 la, hey balıkçı.
Lan?
Vay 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 efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Göster bakalım bize yeni bir şeyler. Şov yap bize hadi.
Yeni balıklar, yeni balıklar lazım balıkçı bey.
Elimde 3 tane 10 numara mal var, ister misiniz?
10 numara mal mı? Sen bize mal mı dedin be pislik adam?
Ne diyorsun lan?
Aa, aa,
Ne diyorsun?
Bakın.
aa, bir dakika. Gözlerime inanamıyorum. Bunlar deniz kızları.
Evet efendim, bunlar birbirinden güzel, yakışıklı.
Moni, sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim Ecoş. Efendim.
Ben bu şapkalı çocuğa aşık oldum galiba.
Aa, ben de bu mor saçlı kıza aşık oldum galiba.
Ne diyorlar lan bunlar?
Ne diyor lan bunlar baba?
Sar, sar.
Ne bileyim çocuklar, bilmiyorum.
Bunları sar. Hepsini alıyorum, hepsini. Üçü De alıyorum.
Hepsini mi?
Ne kadarsa üçünü, üçünü, üçünü.
Evet hepsini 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 alacağız.
Oo, 9000 zümrüt efendim.
9000 zümrüt.
9000 mi? Tamam hallederiz hallederiz, sıkıntı yok. Sar. Morlu kızı ilk önce sar ama.
Tamam.
Hayır, hayır.
Sarıyorum efendim hemen.
Hadi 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 hadi.
Oha ne diyor lan bu adam?
Morlu kız, morlu kız, morlu kız.
Hayır, beni alma lütfen, beni alma. Ay boş, beni alıyorlar.
Zarar görmesinler.
Ha, gel bakalım seni götürüyorum şimdi.
Hayır, aa, beni bırak, beni bırak pislik adam.
Alın bakalım efendim.
Ah, nefes alamıyorum.
En güzeli sizde.
Nefes alamıyorum.
Ha, gel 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 gel, bırak onu bana. Ah, ah.
Şu diğerlerini de bir çıkartayım ya.
Oo.
Gelin bakalım size.
Aa, beni bırakın lütfen, nefes alamıyorum.
Nefes alamıyorum.
Hop yakışıklısı da geldi.
Merak etmeyin. Halledeceğim ben.
<laughs>
Baba iyi misin?
İyiyim iyiyim çocuklar.
Ha, gel bakalım sen de yaşlı buraya.
Ne? Yaşlı mı?
Oo, ne kadar da güzelsiniz. Şapkalı çocuk sen çok güzelsin.
Ben morlu kıza aşık oldum resmen, aşık oldum.
Ya bunlar ne diyor ya?
Onların hayatını kurtaracağım. Hayatını kurtaracağım onların.
Evet.
Bekleyin.
Evet evet evet, bizim hayatımızı kurtarın lütfen mavili adam.
Balıkçı bunları paket yap, bunları eve götüreceğim, tamam mı?
Ne paketi oğlum, ne
Tamamdır
Ne paketi lan?
paketi?
efendim.
Ne paketi lan?
Ha, susun be. Paket yapalım şunları hemen.
<laughs>
Ha, neredeyiz biz ya? Bizi nereye koydunuz böyle?
Hoş geldiniz. Burası benim evim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Artık burada kalacaksınız bizle birlikte.
Ya ben burada yüzemiyorum ki.
Ne?
Ama bir dakika, burası çok dar. Biz burada nasıl yaşayacağız? Yaşayamayız ki.
Aa, bir dakika, çok mu dar? Beğenmedin mi burayı?
Evet yani keşke daha iyi kalacak yerimiz olsaydı. Daha büyük yani, değil mi? Çok isterdim.
Aa, Bay Yengeç bizim sesimizi duy, ne olur bizi kurtar.
Ha, Bay Yengeç
Ya tamam tamam tamam.
Eymoş çok uzakta, o kurtaramaz.
nerede?
Durun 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 durun, ben hemen hallediyorum. O zaman Lia'cığım senin için bütün evimi suyla kaplayacağım, tamam mı? Bekle bekle.
Ha, nasıl yapacak baba? Bu çocuk bana gerçekten aşık oldu herhalde.
Bilmiyorum ki çocuklar, bir görelim.
Evet, evet Moni, her yeri su yap tamam mı? Eymoş da dışarı çıkabilsin.
Yapacağım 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 ve yapıyorum.
Eymoş. Bu da sana aşık olmuş, haberin olsun.
Hazır mısınız?
Aa.
Lan her yer su oldu.
Oo!
Oley be.
Her yeri su yaptım. Hepsi senin için Lia'cığım, hepsi.
Ha, üst katta su yok ama olsun. Peki Moni, sana bir şey söyleyeceğim.
Şuna bakın, artık tekrar bunu kullanabiliyorum.
Aa, bir dakika.
Moni, sana bir şey söylemem gerekiyor.
Efendim.
Siz nasıl nefes alacaksınız peki?
Alamıyorum ne yazık ki, alamıyorum ama bir saniye. Şurada benim eşyalarım vardı, onları kullanayım hemen.
Moni abi ben sana oksijen tankı atacağım, gel yukarı.
Tamam tamam, ben taktım zaten, vardı bende. Onu planlamıştım. <laughs>
Oo, çok yakışmış maskeleriniz. Artık bizimle suda kalabilecek misiniz?
Evet evet, artık seninle birlikte suda yaşayabileceğim.
Eymoş ben de seninle birlikte suda Hayatımın aşkı. Tamam yaşarız, sorun değil de bizim yerimiz burası değil ki.
Evet, yani biz burada biraz zorlanacağız ama burayı isterseniz bir denize çevirebiliriz. Moni Bey, bize game mode verseniz biz burayı böyle bizim yaşayabileceğimiz bir hale çevirsek.
Hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum. Alın bakalım, game modunuzu verdim. Artık istediğimiz gibi yapabiliriz burayı.
İnanamıyorum. Oley, o zaman benim aklıma bir fikir geldi. Önce şöyle bir şey yapalım. Bakayım şöyle. Oo, inanamıyorum. Kokonat mı? Bir sürü şey var. Ah, hep sahilde yaşamak istemiştim.
Kokonat mı?
Moni Bey, şöyle yapalım mı? Mesela şöyle şeyler koyalım. Bakın. Hop, böyle sandalyeler nasıl olur böyle?
Çok güzel oldular. Çok güzel.
Siz de bir şeyler koyun. Hadi bakalım, mesela şurada da bir yer varmış. Sonra bunlardan da koyalım Eymoş. Bunlar nasıl?
Dur bekle bakıyorum, neredesin ya, nereye koydun?
Şunlardan da koyayım şöyle duvara, dekoratif olsun.
Oo, olmuş olmuş, iyi olmuş.
Evet evet, şöyle her yere bunlardan koyabiliriz. Sanki burası deniz gibi yapalım.
Hop, şuralara da kum yapalım birazcık.
Ben de kumdan kale koyacağım. Bakın. Ah bak, durmuyor ya. Durmuyor Moni.
Çünkü sudayız. İzleyin şimdi. Hazır mısınız? Bakın ben neler koyacağım. Bak Lia, yukarıya gel çabuk.
Ah, ah, ne koyacaksın? Oh, bu da ne kadar güzel bir
Bak gördün mü?
Lan bu ne?
şey. Ah, nefes alamıyorum.
Ben de istiyorum.
Nefes alamıyorum.
<laughs>
Panik yapmayın, panik yapmayın, panik yapmayın.
Sudan dışarı çıkınca nefes alamıyoruz. Ne yapayım ki?
Lia'cığım istersen bütün şehri suyla kaplayabilirim. Burada yaşayabilirsin artık.
Evet, bundan sonra hep bizim yanımızda kalacaksınız. Başka hiçbir yere gitmeyeceksiniz, tamam mı? Çünkü ben aşık oldum.
Hayır olmaz olmaz, ben burada kalamam.
Moni bir dakika, yani bizi hiç denize göndermeyecek misiniz? Nasıl olacak o iş?
Evet Lia, artık benden kaçamazsın. Ömrün boyunca benimle yaşayacaksın.
Ne?
Eyvah, hayır.
Nasıl yani?
Hayır ama bunu yapamazsınız.
Bunlar kafayı bize taktı lan.
Evet, evet.
Kaçmamız lazım, kaçmamız lazım.
Aklımda bir şey var. Herkes bir tane su kovası alsın.
Aldım aldım, bende var.
Kovası. Aldı mı? Tamam, bende de var.
Hatta bak senin için bütün şehri suyla kaplıyorum.
Ne? Suyla mı kaplıyorsun?
Ben de aldım, ben de aldım. Hadi gidin gidin gidin.
Gelin şuradan bakayım bir. <laughs> Dikkat edin.
Su koy, su koy.
Su koy, su koy baba, su koyarak ilerle.
Koydum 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 koydum.
Hayır kaçalım, hayır kaçalım.
Deniz ne tarafta lan acaba? Moni kaçıyorlar, Moni yardım et.
Nasıl kaçıyorlar ya? Şaka mısın sen?
Deniz ne tarafta baba? Deniz ne tarafta? Bu da ne? Ne oldu? Bütün şehir su oldu.
Gel buraya Lia, çabuk gel.
Baba, baba ne tarafa doğru? Ah, burada su yok.
Buradan devam edin. Gelin gelin gelin.
Ha, baba geliyorum, baba geliyorum, çabuk.
Gel kızım gel gel, sakın kaybolma.
Hayır kaybolamam, kaybolamam. İmdat, geliyorlar.
Kaçıyoruz kaçıyoruz hadi.
Kaçın. Moni yakala onları, Moni getir onu bana.
Hadi, hadi. Oh, Şuraya bak.
Hadi kaçabiliriz.
Geldik geldik.
Atlayın buraya.
Aa!
Oo.
Hoppa.
Oo, burası çok güzel bir yermiş değil mi?
<laughs>
Ama bizi burada da bulurlar.
Ama bir süre burada kalabiliriz. Şehirden bayağı bir uzaklaştık.
Evet evet haklısın.
Burası çok güzelmiş. Su da çok sıcak. Ben burayı çok sevdim. Burada kalalım.
Ben de bayıldım.
Ben de çok sevdim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bir tane deniz kızı.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.